Herkese merhaba. Matematik yolculuğumuzun bugünkü durağında rasyonel sayılarla toplama ve çıkarma işlemi var. Rasyonel sayılarla toplama veya çıkarma işlemi yapabilmek için paydaların öncelikle eşit olması gerekir. Bu ön koşulsuz bir şart. Kesinlikle paydalar eşit olacak. Hatta eğer eşit değilse paydalar, önce paydalar eşitlenecek, daha sonra da işleme devam edilecek. Bu değişmez kurala dikkat etmeniz ve unutmamanız çok önemli. Ayrıca rasyonel sayılarda toplama ve çıkarma işlemi yapılırken sayıların işaretlerine tıpkı tam sayılarda olduğu gibi dikkat edeceğiz. Tam sayılarda yaptığımız toplama ve çıkarma işlemlerini hatırlayacağız. Nasıl yaptığımızı ve de aynı şekilde rasyonel sayılarda işaretlere dikkat ederek işlemimizi yapacağız. Son olarak tam sayılı kesirler bileşik kesre çevrildikten sonra toplama veya çıkarma işlemi yapılır diyoruz. Bunu daha önceden de öğrenmiştiniz zaten. Karşınıza hangi işlem çıkarsa çıksın ben zaten her zaman tam sayılı kesirlerin bileşik kesire çevrilmesi taraftarıyım. Aksi takdirde çok ciddi sıkıntılar ve yanlış sonuçlar bulunabilir. Evet, şimdi ekranda da özelliklerimiz var. Bu özellikleri daha önce biz gördük. Doğal sayılarda gördük, hatırlayın toplama işleminin bu özelliklerini. Tam sayılarda gördük. Şimdi konumuz artık rasyonel sayılar olduğu için bu özellikleri bir kez de rasyonel sayılar için görüyoruz. Tekrar edelim. Rasyonel sayılarla toplama işleminin değişme özelliği vardır. Hemen pratik bir şekilde buna işlem yazıyorum. Yani örnek yazıyorum. Atıyorum eksi iki bölü beş olsun. Artı üç bölü beş olsun. Özellikle paydalarını eşit alıyorum ki vakit almasın. Evet. Artı diyorum. Eksi iki bölü beş. Ne yaptım? İki tane rasyonel sayı aldım. Birisi negatif, birisi pozitif. Ve de sağlı sollu yerlerini değiştirerek aynı işlemi bir kez daha yazdım. Bakın eşittirin sağına ve soluna lütfen dikkat edin. Çünkü solda da cevap artı bir bölü beş, sağda da cevap artı bir bölü beş olacak. Hangi sayı ile denerseniz deneyin, rasyonel sayıyı kastediyorum, sonuç değişmeyecek. Yani bu değişme özelliği toplama işleminin rasyonel sayılarda da var. Geçtim birleşme özelliğine. Her zamanki gibi birleşme özelliği yine rasyonel sayılarda mevcut. Tabii ki de toplama işleminin. Bak yine buna örnek olsun diye üç tane bu sefer rasyonel sayı alıyorum. Hatırla, değişme ile birleşmenin arasındaki en önemli fark örnek sayısıydı. Bir tanesinde iki tane sayı vardı, diğerinde üç tane. O yüzden bak burada üç tane alıyorum.
Yine paydalarını eşit alıyorum. Ve de üçünü de pozitif alıyorum. Vallahi işi kolaylıkla yapalım istiyorum. Zaten nasıl yazarsanız yazın sonuç asla değişmeyecek. Burada biliyorsunuz parantezin yeri değişiyor. Sayılar toplanırken öncelikleri değişiyor. O parantezden dolayı. Şimdi bak eşittirin sol tarafına ve sağ tarafına işlem yapacağım. Tabii ki de bir bölü iki bekliyor. Kimi parantezin içinden çıkacak? sekiz bölü ikiyi. Önce parantezin içine cevap verdim. Sağ tarafta da parantezin içine cevap veriyorum. Bak dört bölü iki. Kimle toplanacak? beş bölü iki. Sağlı sollu topluyorum. Eşittir bak ortaya yazdım. Sol tarafta dokuz bölü iki. Sağ tarafta dokuz bölü iki. Değişen bir şey olmayacak. Asla olmayacak. Toplama işleminin böyle bir güzelliği var. Bu özellikleri sağlıyor. Geçtim diğer özelliğimize. Toplama işleminin rasyonel sayılarda da ters eleman özelliği var. Tam sayılarda görmüştük, hatırla bunu. Hemen basit bir örnek alayım. Mesela eksi iki bölü yedi diyelim. Eksi iki bölü yediyi ben hangi rasyonel sayıyla toplarsam acaba etkisiz eleman olan sıfırı bulurum? Toplama işleminin etkisiz elemanı olan. Evet, tabii ki de artı iki bölü yedi ile. O yüzden diyorum ki eksi iki bölü yedinin toplama işlemine göre tersi artı iki bölü yedidir. Geçtim sağ tarafa. Etkisiz elemanımız yine sıfır. Evet, toplamanın etkisiz elemanı burada da var. Hangi sayı olursa olsun hiç fark etmez. İşte eksi bir bölü iki olsun. Hangisini seçersen seç. Neyle toplarsan topla sıfırı. Sonuç asla etkilenmiyor. Evet. Daha önce de gördüğümüz gibi bakın rasyonel sayılarda da bu dört özellik var ve sağlıyor. Evet, geçelim şu örneklerimize. Değil mi? Ne kadar örnek çözersek o kadar iyi. Örneğimiz diyor ki aşağıda verilen işlemleri yapalım. İlk örnekle başlıyorum. Lütfen ekrana dikkatli bak. Çünkü senin önce ilk önce paydalara bakman lazım. Paydalar eşit mi? Eğer paydalar eşitse işin çok kolay. Çünkü senin paydan zaten yedi. Değil mi? Üçünde de yedi. Eşitlemene gerek yok. Paydan yedi. Senin yapacağın iş pay kısmında bak bir, eksi üç ve artı iki, yani tam sayıları toplamak. Topluyorum. bir ile eksi üçü toplarsam eksi iki. Eksi iki ile artı ikiyi toplarsam sıfır. Payda hiç değişmeyecekti. Zaten eşitti. E, sıfırı yediye bölersem bak bu işlemin sonucu sıfır. Geçtim alttakine. Paydalar eşit mi diye bakmadan önce dikkatimi tam sayılı kesir çekiyor. Senin onu derhal bileşiğe çevirmen lazım. Unutma bu lafımı. Her yerde bu çok işine yarayacak. altı kere bir altı, bir daha yedi bölü altı. Önce bir çevirme işlemi yapalım.
Daha sonra toplamalar, çıkarmalar yapılır. Evet bak diğer sayıları aynen yazdım. Paydalar eşit mi? Eşit. İşin kolay. O zaman pay kısmında yedi artı beş ve eksi on dört tam sayılarının toplamı var. Payda zaten altı. Haydi beraber pay kısmına bakalım. yedi beş daha on iki. on iki eksi on dört ne olur? Eksi iki bölü altı. Diyelim ki sonuç bir test çözdün. Cevabı eksi iki bölü altı buldun ama şıklarda yok. Hatırla, bunu kesirlerde de ilerletiyorduk. Rasyonellerde de ilerletebilirsin. Tabii ki sadeleştirme yapabilirsin. Eksimiz duruyor. ikiyi ikiye böldüm bir. Evet, altıyı ikiye böldüm ne çıkar? üç. Bu vardır. Bu şıklarda artık olmak zorunda. Klasik çözümde ise eğer klasik bir sınavsa eksi iki bölü altı yazman yeterli. Doğru cevabı, tam puanı alabilmen için yeterli. Üçüncü örneğime geçtim. Bakıyorum tam sayılı var mı? Yok. Paydalar eşit mi? Evet. Paydalara her zaman bakman lazım. Unutma. O zaman payları bak. Pay kısmında. Evet. Topluyorum. Aslında topluyorum değil mi? O eksileri yazıyorum ama aslında topluyorum. Negatif tam sayıları hatırla. Şimdi bak başlıyorum. üç eksi iki bir olur. bir eksi sekiz eksi yedi olur. Eksi yedi eksi dört ile toplanırsa eksi on bir olur. Sen bunu neresinden toplarsan topla sonuç eksi on bir çıkacak. Payda da değişmez. Bir sadeleştirme göremiyorum. Bu iş burada biter diyorum. Bir alttaki örneğe geçtim. Tam sayılı var mı? Yok. Paydalar eşit mi? Evet. O zaman pay kısmına eksi altı, eksi iki ve eksi bir yazıyorum. Çekiyorum kesir çizgimi. dokuzumu da yazdım. Bak pay kısmındaki üç tam sayı da negatif. üç tane negatif tam sayının toplamı var. Ne olur onları toplarsak? Evet. Eksi dokuz. Payda da dokuzdu. Bunu böyle bırakma. Artık sen yedinci sınıf öğrencisisin. Eksi dokuz bölü dokuz olarak bunu bırakma. Bir adım daha götür. Eksi birini yaz. Bu sana yakışır. Artık büyüdün çünkü. Geçtim en alta. Bakıyorum. Tam sayılı yok. Paydalar evet eşit. Başlıyorum payları yazmaya. dört artı iki artı beş artı altı. Çek kesir çizgini. Yaz sekizini, payda eşit. Dön şimdi pay kısmına. dört, iki daha altı. beş daha on bir, altı daha on yedi bölü sekiz. Diyelim ki, evet bu bir test. Şıklarda yok. Ne yapabilirsin? Bir adım daha götürebilirsin. Değil mi? Tam sayılı kesre çevirebilirsin. on yedinin içinde sekiz kaç kere var? iki tam kez var değil mi? Evet, bak paydayı aynen yazdım. sekiz kere iki on altı. on yedi olmak için bana bir parça lazım. iki tam bir bölü sekizmiş. Artık bundan daha öteye gider mi? Gitmez. Daha farklı bir yere gider mi? Virgüllü sayıya gider ama onu da biliyorsun zaten. Paydası on, yüz, bin olacak şekilde genişletmek lazım. Ki bunun paydası bin olabilir. O şekilde de devam edebilirsin. Her türlü bir adım daha ileri gitme yolunu öğrenmek zorundasın artık. Evet, çünkü sekize az kaldı. Evet, yeni örneğimiz ekranda görüyorsun. Diyor ki aşağıda verilen işlemleri yapalım. Hadi yapalım. Zor diye bir şey yok. Evet, imkansız diye hiç öyle bir şey yok. Bak bakalım ilk örneğe. Paydalar eşit mi? Hayır. on dörtte yedinin katı mı? Evet. Ben bunu o zaman iki ile genişletirim. Yapacağın iş çok basit. Kesirlerde olduğu gibi genişle. iki kere bir iki bölü iki kere yedi on dört. Ay, artı koydum, eksi var. Eksi üç bölü on dört. İşaretlere dikkat. Kendim söylüyorum, kendim hata yapıyorum. Vallahi dikkat etmeniz lazım. Bazen dikkat dağıldı mı kötü oluyor. Şimdi cevabı vereceğim. Nasıl yapıyorduk hatırla. iki eksi üç bölü on dört. Bunu artık pratik bir şekilde direkt de cevaplandırabilirsin. Ben anlaşılsın diye uzatıyorum. Evet, eksi bir bölü on dört cevabım. Değil mi? iki eksi üçün cevabı eksi bir çünkü. Aşağıya indim. Durdum. Tam sayılı. Önce bir onu çevirelim mi? dokuz kere bir dokuz. Bir daha on. Paydamız dokuz. Yaz şu beş bölü altıyı. Yaz şu eksi on dört bölü on sekizi. Evet, yazma işlemin bittikten sonra paydalara bak. Acele etme. Şimdi bak paydalara, eşitlenebilir mi bunlar? Evet, eşitlenebilir. Ben dikkatlice bakıyorum. En büyük olan on sekizde eşitleniyor bunlar. Bak bu iki ile şu üç ile. Hadi bir genişleyelim. Eşittir diyor. Ay, şu eşittirleri niye yazamıyorum? Eşittir diyelim. Genişleyelim. iki kere on, yirmi. Bölü diyorum. iki kere dokuz, on sekiz. Devam. Artı. üç kere beş, on beş. Yaptığım tek şey genişlemek. üç kere altı, on sekiz. Eksi on dört bölü o zaten on sekizdi değil mi?
Hadi. Artık eşit yirmi artı on beş eksi on dört. Çek kesir çizgini. Bölü on sekiz. Artık cevap vermemiz lazım. Ne yapabilirim, ne yapabilirim? Ben direkt on beş ile on dörde bakıyorum. Çünkü on beşten on dördü çıkartırsam bir kalacak, değil mi? yirmiye eklersem bak direkt cevabı buldum. yirmi bir bölü on sekiz. Diğer yolu da bulabilir miydim? E tabi yirmiye on beşi eklersen otuz beş. otuz beşten on dördü çıkarırsan yirmi bir ama bence sanki öteki yol daha pratik. Arada pratik yolları da gösteriyorum sana ki işin kolay olsun. Yoksa e, bir şekilde çözersin zaten. Üçüncü örneğe bakıyorum. Tam sayılı yok. Paydalara diktim gözümü. yirmi dörtte eşitlenebiliyor. Ben görüyorum. Sen de görüyor musun? yirmi dörtte eşitlerim. Zaten her zaman en büyük paydaya bak. Eğer katı verilmişse diğer sayıların işin kolay. Daha da büyük sayılarda eşitleme. Eşitleyebileceğin en küçük sayıda eşitle. En küçük ortak katı o yüzden öğrenmiştik. Hatırla. Ben bunu altı ile çarparım. Bunu dört ile çarparım. sekizi üç ile çarparım. Çarpım tablosunu bilen kazanır, değil mi? Devam ediyorum. Bak üç kere altı on sekiz. Bir de böyle yazalım mı? Öğren. İşaretlere dikkat ederek yalnız yaz. Eksi yazacağım unutma. iki kere dört sekiz. Eksi yazmayı unutma. Gene eksi geldi. Ama genişleme yok zaten. Bunu da sekiz. Eksi yazdım. üç kere dört on iki. Direkt yazıyorum. Evet, payda nasılsa yirmi dörtte eşitlenmedi mi? Evet. Tek paydada yazma deniliyor buna. Yani biraz daha işi hızlandırıyorum. Şimdi on sekizden sekiz çıktı. on kaldı. ondan sekiz çıktı. iki kaldı. Sonuç iki eksi on iki oldu. Çocuklar dikkat edin. iki eksi on iki. Akılda tutamıyorsanız mutlaka not tutun bir yere. Evet, ben de akılda tutabildiğim için iki eksi on ikinin cevabı da eksi on bölü yirmi dört. Bu daha ileri götürülür mü? Götürülür. Ama bence burada bırakalım. Klasik sorarlarsa zaten cevap doğru. Test olursa ne yaparsın? Sadeleşirsin ve oradan devam edersin. Şimdi indim dördüncü örneğe. Dikkatli bakıyor musun? Evet. Önce şuna bir lütfen payda uyduralım. Onu bir önce rasyonel hale getirelim. Şimdi bak paydalara. dokuzda eşitlenir mi? Diğerleri aynen öyle. Niye eşitlenmesin? Bak bu dokuzla, bu da üç ile genişler. Genişler. Haydi genişleyelim. Yine tek paydada yazalım mı? dokuz kere altı elli dört.
Eksi diyorum çünkü arada eksi var. Lütfen gözden kaçmasın. ikiyi yazıyorum çünkü o rasyonel sayı genişlemiyor. Yine eksi var. Şimdi genişliyoruz. üç kere bir, üç. Çek kesir çizgini. Paydan eşitlendi mi? Eşitlendi. Oldu dokuz. Haydi bakalım sonuca gidelim. elli dörtten iki çıktı. elli iki kaldı. elli ikiden üç çıktı. kırk dokuz kaldı. Payda zaten dokuz. Tam sayılı kesre çevirmek istiyorsan çevirebilirsin. Bu yol böyle devam ettiği yere kadar yazılabilir. En alttaki örneğe geçtim. Evet, yine dikkatimden kaçmıyor ki bak şunu bir önce rasyonel yapalım tabii ki. Altına gizli bir bir kesir çizgisiyle yazdın mı bütün tam sayılar, doğal sayılar rasyoneldir zaten. Rasyonel hale getirilebilir, değil mi? Bunu konuşmuştuk. Bak şimdi paydalara. Eşitlenir mi? E tabii ki de. Niye eşitlenmesin? Bak bunu iki ile bunu dört ile genişletirsen bal gibi de eşitlenir. Tek payda da yazalım mı? İşler biraz daha hızlansın. iki kere dört sekiz, arada artı var. Genişleme yok. Artı var. dört kere beş yirmi. Çek kesir çizgini. Payda oldu mu dört? Oldu. sekiz iki daha on. on yirmi daha otuz. Evet. otuz bölü dört. Vallahi devam ettirebiliriz. Sen istediğin yere kadar devam ettir. Ben burada bırakıyorum. Testse zaten dediğimiz gibi olaylar devam ediyor. Klasikte buraya kadar yapıp bırakman senin tam puan almanı sağlar diyorum. İşlemler kolay. Dikkat etmen gereken birkaç kural ve nokta var. Onun dışında bir şey yok zaten. Evet, ekrandaki örneği görüyorsun. İşleminin sonucunu bulalım demişler. Hadi bulalım. Ben şunu yalnız bir kopyalayıp aşağıya bir kez daha yazmak istiyorum. Şöyle ki beraberce işlem yapalım ama yapmadan önce tam sayıları bir hatırlayalım. Parantez aç. Evet, hatırlıyor musun? Aynı anda paydalara da bir dik gözlerine bakalım. Biraz pratik olalım. on beşte eşitlenir mi? Evet. Bak bu üç ile, bu beş ile. Haydi. Hem genişliyoruz hem parantez açıyoruz. Dikkat. üç kere üç dokuz. dokuz bölü on beş. Şimdi parantez açıyorum. Eksi ile eksinin çarpımı artı. Burada bir genişleme yok. sekiz bölü on beş. Bir parantez açmam daha lazım. Açıyorum. Artı ile eksinin çarpımı eksi.
Ne yapacağım? beş kere bir beş. Evet, genişleyeceğim. Payda eşitliyorum ya. beş kere üç de on beş. Haydi bakalım. Paydalar eşit. dokuz artı sekiz eksi beş bölü on beş. E dokuz sekiz daha on yedi. on yediden beş çıkarsa on iki bölü on beş. on beş yazıyorum, beş yazıyorum. Dikkat. Evet, cevabım on iki bölü on beş. Burada bırakabilirsin. E, test ise tabii şıklarda yoksa sadeleştirme yoluna gidebilirsin. Her ikisini de kaça bölersin? Ben görüyorum üçe bölerim. Bak bu dört. üçe bölerim beş. Eğer testse bu dört bölü beş. Ay bu da yok diyorsan bir adım daha ileri nereye gidersin? Ondalığa gidersin. Orada da on, yüz, bin olacak şekilde genişler. Sen bulursun. Ben sana güveniyorum. Öğrettik. Hepsini öğrettik. Bence yaparsın. Evet, ekrandaki örneği görüyorsun. Yine parantezler, yine toplamalar, çıkarmalar, işleminin sonucunu bulalım demeler. Şunu bir aşağıya kopyalayalım. Evet, kopyalayalım. Çoğaltalım hatta, şöyle yazıyorum. Şimdi ben her zaman şunu düşünüyorum ya. Böyle sorularda bir üç kağıt bekliyorum. Ben şu bir bölü dörtleri görünce diyorum ki aynı ya bir bölü dörtler. Şu parantezi kaldırsam ne olur? Bak parantezi kaldırınca neler oluyor neler. Birincisi aynen açılır zaten. Bak bir bölü üç artı bir bölü dört. Çünkü parantezin önünde herhangi bir işaret yok ki. Bu parantezi olduğu gibi kaldırabilirsin. Fakat bu parantezin önünde bak eksi var, görüyor musun? Bu eksiyi içeriyle tek tek çarpman lazım. bir bölü dördün işaretine yazmamışlar ama artı değil mi? Eksi ile artının çarpımı eksi. Bak bir bölü dört kurtuldu. Geldik ikinci sayıya. Onun için de eksi ile artının çarpılması lazım. Nedir eksi ile artının çarpımı? Eksi bir bölü beşte kurtuldu. Görüyor musun sen de? Bak. Evet, aynı rasyonel sayının bir artılısı bir eksilisi. Gitti vallahi. Aynen gitti. Yapacak bir şey yok. Eşittir diyorum. Geriye kalanlar bir bölü üç ve de eksi bir bölü beş. Paydalar eşit mi? Hayır. Eşitlemek zorundasın. Yani burada kalırsın, yoksa devam edemezsin yola. Devam etmek istiyorsan eşitleyeceksin. Bak beş kere bir beş. Eksi üç kere bir üç. Tek payda da yazıyorum. üç kere beş ya da beş kere üç. on beş. Cevabımız geliyor. beşten üç gitti. iki bölü on beş. Bu kadar.
Zor mu? Bu kadar. Aslında bu kadar kolay. Ne kadar değişik örnek çözersen matematikte başarın o kadar artar. Çünkü soru tipleriyle, stilleriyle tanışman lazım. Bilgilerini konuşturman lazım. Bak şimdi ekranda görüyorsun değil mi? Bu işlemin sonucunu bulalım diyor. Ama sen <laughs> devir çizgili sayılara bakıyorsun değil mi? Devirli ondalık sayı var orada. Yani senin önce yapman gerekeni bir kere biliyor olman lazım. Evet, bunu bir rasyonel yazman lazım. Nasıl yazarım ben bunu direkt? Pratik öğrendik devirli ondalık sayılarda, hatırla. dört bölü dokuz artı diyorum. E bunu da yazmam lazım. Mecburum. E bu da üç bölü dokuz. Pratik yazmayı öğrenmiştik, hatırla. Geri kalanını aynen bir yaz. Eksi dört bölü üç. Eksi beş bölü dokuz. Niye biliyor musun? Şimdi paydalara bakacağım. Eşit mi? Değil ama eşitlenebilir. Bak eşitliyorum şimdi. E bak tek paydada yazalım ya. Kolaylık olsun. Paydaları eşit olanları yazdım. Geldim burada durdum. Eksimi bir koyayım. Genişle. üç kere dört. on iki. Eksi beşi de aynen yaz. O genişlemiyor. Paydanı da yaz. Evet. Hazır mısın? dört. yedi daha. Ay yedi diyorum ya. Toplamanın sonucunu söylüyorum. Benim beynim de böyle çalışıyor. Başa dön. dört. üç daha. yedi. yedi eksi on iki. Eksi beş. Eksi beş eksi beş daha. Eksi on. Evet, dikkat et. Benim gibi acele ettiğinde başına gelecekleri gör. Bitti mi? Bitti. Bu kadar. Cevap eksi on bölü dokuzmuş. Evet, değişik bir örnekle karşı karşıyayız. Şöyle bir dikkatlice bak bakalım. Yapabileceğin bir soru. Çünkü toplama işlemine göre tersini biliyorsun. Nasıl bulacağını biliyorsun. Bak, dört bölü beş rasyonel sayısının toplama işlemine göre tersi A. Dikkat. Eksi sıfır tam onda üç ondalık sayısının toplama işlemine göre tersi B ise A artı B kaçtır? Sanırsam benim A'yı ve de B'yi önce bulmam lazım. Değil mi? İlk önce. Yaz bakalım şu dört bölü beşi. Başımıza neler gelecek bir görelim. dört bölü beşin evet, toplama işlemine göre tersini bilmeyen el kaldırsın. Çok büyük bir eksi oldu ya. Ben bilmiyorum diyen var mı? Yoktur. Evet, eksi dört bölü beş olacak. Kim bu? Farklı renkle yazalım. Evet, gözümüze gözümüze gözüksün. Yaz bakalım. Eksi sıfır tam onda üçü şu sayıyı.
Rasyonel yazsam şöyle yazmayacak mıyım? Eksi üç bölü on demeyecek miyim? Diyeceğim değil mi? Gel onu buraya bir daha yaz. Kafan karışmasın. Eksi üç bölü on. Nereden geldiğini gör diye yazdım sağ üst köşeye. Toplama işlemine göre tersi. Pozitifi yani üç bölü on olmayacak mı? E biliyorsun. Öğrendin. Öğrendiğin bilgileri sakın unutma. Sakın bir yerlerde bırakma. Lazım olacak. B'yi de bulduk mu? Vallahi bulduk. Bak soru bitti. Vallahi bitti. Hep söylüyorum, benden ne istiyor? Soruya geri dön. A artı B istemiyor mu? A'yı buldun. Sana zahmet bir yazı ver. Eksi dört bölü beş. B'yi bir yaz. Artı üç bölü on. Paydalar eşit mi? Hayır. Eşitlenebilir mi? Evet. O zaman sana zahmet bir eşitle. Eşittir diyorum. Eksi sekiz bölü on artı üç bölü on. Bak bunu tek paydada yazmadım. Ama artık sonucu yazacağım. Eksi sekiz ile artı üçün toplamı eksi beş. Payda zaten eşitlenmişti on. Bir adım daha gidelim mi diyorsun? E gidelim. Seni mi kıracağım? Eksi beşi beşe böldüm bir. E onu beşe böldüm. Daha da ondalık yazabilirsin değil mi? Uzatma. Zaten yukarıdaki hali de ondalık yazılabiliyordu. Yani evir çevir aynı yere geliyoruz. Ama bilgilerini konuşturmakta tabii ki fayda var. Zor değil. Hiçbiri, hiçbiri zor değil. Kuralları bildikten sonra, tekrarını yaptıktan sonra örnekler nasıl çözülüyor dikkatle izleyip sen de çözmeye çalışıyorsan, katılıyorsan zor değil. Bak bu soruları tekrar kendin çözmeye çalış. Bak bakalım sen de benim çözdüğüm gibi çözebiliyor musun? Yapacaksın. Bol örnek, bol pratik. Evet, bu örneğimizle birlikte bugünkü yolculuğumuz sona erdi. Bir sonraki durağımızda yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.